Merhaba herkese. Bugün koluma ne olduğundan bahsetmek istedim hızlıca. Evet, koluma alçı yapmıştık böyle bir. Neden? Çünkü çatlamıştı. Son zamanlarda, son bir ayda oyun oynarken olmuştu. Öyle zor. Parkta oynuyordum bir gün. Onu anlatmak istedim. Birazcık zordu ama mesela tekel kullanmak bundan daha zor. Çünkü onda o ele sahip olmuyoruz ama bunu da parmağımızı kullanabiliyoruz yine de. Çok değişik bir şey. Tek elle yemek yiyorsun, tek elle bir şey yapıyorsun. İşlerini tek eline görüyorsun. Yani zor. O eli kullanmamak zorundasın. Kullanabilirsin aslında ama ağrımıyor alçının içinde olduğu için ama nasıl desem zor oluyor yani. Tek elle iş yapın mesela o eli kullanabiliyorsun ama bir şey olmasa da o alçıda kalması daha çok kalması gerekiyor. Bu arada kırık değil, çatladı bir daha. Çatlamıştı, o yüzden aldılar şey olmasın diye. Zarar görmesin, kırılmaya sebep olmasın diye. Öyleydi. Evet, olaya başlıyorum. Bir gün parkta oynuyordum yeni mahallede, Hendek'te. Oynarken parkta düşmüştüm, ayağım takılmış. İlk başta top oynuyordum. Top oynarken bileğime top çarptı. İnceldi, incildi yani. Ondan sonrasında 2 gün ağrımaya devam etti. Üçüncü gününde bir daha bakayım ne değişiklikler olmuş diye bakmaya gittim parkta. O giderken çarma takmış gibi oldu tahta. Üstüne çıkmıştım tahtanın. Otururken o da düştü, montelenmediği için iyi. Düştüğünde elimde, ben de nasıl düştüğümü anlamadığım için elim zarar görmüş, çatlamış. O yüzden de böyle oldu. İlk baş anlatmak istedim böyle. Sevdiyseniz beğenebilirsiniz. Değişikti. 2 dakika, 3 dakika sürdü video. Neden? Çünkü anlatacak bir şeyimiz yok. Böyle değişik. Bilmiyorsanız da abone olup like atabilirsiniz. Daha çok video gelmesini istiyorsanız. Daha yeni açıldığı için kanal, daha çok videomuz var çekebileceğimiz. Size böyle söyleyeyim.
Daha çok uzatmak isterdim videoyu ama artık kapatmam gerek. Çünkü yapacak bir şey yok videoda yani. Arkadaşlar, bir de bir sonraki videoda şeylerimi, resimlerimi göstermiştim. Böyle onlara da bakmak istiyorsanız bir sonraki videoma gidebilirsiniz. Arkadaşlar, burada da göstereyim birazcık. Şöyle hepsini göstermeyeceğim. Sıradan çekeceğim. Birazcık 5 dakika olsun, 4 dakika olsun. Among Us çizmiş. Oyun videoları öyle. En güzellerini videoya saklıyorum işte. O yüzden hepsini göstermeyeyim. Beğendiyseniz ne güzel. Görüşürüz. Hepinize bay bay.